Selamlar arkadaşlar. Crypto Performance adında bir token'ın airdrop'u var. Şu an halihazırda birkaç borsada listeli durumda. C P C Coin adında bir coin'leri var. Ee, şu şekilde bir airdrop botumuz var arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Burada bize bir hesaplama soruyor başta. Bunu yazdıktan sonra sitemizi ziyaret etmesini istiyor. Yani sitesini ziyaret etmemizi istiyor. Onu continue dedikten sonra arkadaşlar şöyle Twitter'daki sayfaya yönlendiriyor bizi. Twitter'dan takip edin. Şöyle göstermeye çalışacağım. Takip ediyoruz, beğeniyoruz, retweet yapıyoruz arkadaşlar. Sonra continue, buraya şey Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Sonrasında Facebook'tan takip etmemizi istiyor arkadaşlar. Sonrasında Facebook, e, kullanıcı adımızı buraya yapıştıracağız. Burayı zaten ben beğenmiştim. Şöyle hemen kopyalayayım. Ee, şuraya yapıştıralım. Advertise, bu reklam veren kanalı. Bunu atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da tamam derseniz sıfır nokta beş C P C'de buradan kazanıyorsunuz. Ben atlıyorum bunu. Şimdi C P C Wallet adresi istiyor arkadaşlar. Bunun içinse yeni bir cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Biraz farklı bir cüzdan arkadaşlar. Şimdi onu göstermeye çalışacağım. Önce benimkinden bir çıkış yapayım. Ya da benimkini şöyle bir kopyalayayım. Önce bir göndereyim forma. Ee, şu şekilde. Gördüğünüz gibi işlemi tamamlamış oldum arkadaşlar. E, referans getirdikçe yine üç buçuk C P C token kazanıyoruz. Şöyle şunu tekrardan bir oluşturmayı deneyeyim arkadaşlar sizin için. Şöyle ayrı bir sayfada açıyorum. Buradan sign up bölümüne geliyoruz. Buradan next diyoruz. Burada bize kodlar veriyor arkadaşlar. Bu zaten gizli, paylaşmamanız gereken kodlar. Bunu şöyle bir tane dosyaya, metin belgesine arkadaşlar yapıştırıyorum. Sonra şu cüzdan numaramız. Bunu da yapıştırıyorum. Orada da public key'imiz var arkadaşlar. Bunları saklayalım.
Sonra next diyoruz. Buraya bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Login dedim. Gördüğünüz gibi cüzdanımız oluştu. Sonra şu adresi kopyalayıp bota yapıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. O işlemleri yaptıktan sonra hepsi bu kadar. Ama bunları kaybetmeyin arkadaşlar. Tekrar cüzdanınıza girmek için şu özellikle şuna ihtiyacınız olacak. Ee, mesela bir çıkış yapmayı deneyeyim. Şöyle buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. My account diyorum. Gördüğünüz gibi tak diye girdik. Sadece şu e, şifreleri kopyalayarak, yapıştırarak cüzdana giriş sağlayabiliyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.